Merhaba arkadaşlar, satış yönetimi ve telefonda satış programımıza motivasyon ve ödüllendirme ile devam ediyoruz. Bu bölümümüzde motivasyon, motivasyon araçları, satış gücünün motivasyonu, satış gücünün ödüllendirilmesi ve telefonda satışta ödüllendirme konularını işleyeceğiz. Motivasyon, ihtiyaçlar, ihtiyaçların üstesinden gelmeye yönelik davranış ve bu ihtiyaçların giderilmesi arasındaki ilişki olarak tanımlanır. Motivasyonu oluşturan üç temel unsur vardır. Bunlar belirleyici bir amaca yönelten motive edici durum, amaca yönelik davranış ve amaca ulaşmak olarak sıralanır. Genel olarak motivasyon süreci ise ihtiyaç, uyarılma, davranış ve performans ve ödüller şeklinde ilerleyen dört aşamalı bir süreçten oluşur. Motivasyonu anlatan birçok farklı teoriden söz etmek mümkündür. Bu teoriler genel olarak kapsam ve süreç teorileri olarak iki başlıkta ele alınır. Kapsam teorileri içsel faktörlere ağırlık veren bireyin içinde bulunduğu ve onu belirli davranışta bulunmaya yönelten faktörleri açıklayan teorilerdir. Kapsam teorileri arasında Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi, Herzberg'in çift etki teorisi, David McClelland'ın başarma ihtiyacı teorisi, Clayton Alderfer'in E R G teorisi, Douglas McGregor'un X ve Y teorisi yer alır. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi kuramına göre insan davranışları temel ihtiyaçların yerine getirilmesi durumunda motive edilir. Kişi hiyerarşik olarak fizyolojik, güvenlik, sosyal, kendini gösterme ve kendini tanımlama ihtiyaçlarına sahiptir. Alt kademelerde bulunan ihtiyaçlar giderilmeden üst kademelerdeki ihtiyaçlar kişiyi davranışa götürmez. Herzberg'in çift etki teorisi ise çalışma ortamındaki motivasyonların neler olduğunu inceler. Bu teoriye göre motivasyonu belirleyen iki faktör vardır. İlk faktör motivasyon sağlayan faktörlerdir. Başarı, tanınma, takdir edilme, yapılan işin niteliği, yetki ve sorumluluk sahibi olma, ilerleme ve yükselme imkanlarının olması bu faktörlere girer. İkinci faktör hijyen faktörler olarak isimlendirilir. İşletme politikası ve yönetimi, çalışma koşulları, ücret düzeyi, özel yaşamdaki mutluluk düzeyi, örgütte alt üst arasındaki ilişkiler gibi unsurlar hijyen faktörleri olarak adlandırılır. Bu iki faktör azaldığında iş tatmini ve motivasyon da azalır. David McClelland'ın başarma ihtiyacı teorisine göre bireyler üç grup ihtiyacın etkisinde davranış gösterir. Bu ihtiyaçlar ilişki kurma, güç kazanma ve başarı gösterme ihtiyacıdır. Clayton Alderfer'in E R G teorisi ise Maslow'un teorisini basitleştirerek ihtiyaçlar düzeyini üçe indirir. Bu ihtiyaçlar var olma, ilişki ve büyüme ihtiyacıdır. Ancak Maslow'un teorisinden farklı olarak bu ihtiyaçlar hiyerarşik değildir. İhtiyaçların sırası kişiden kişiye değişebilir.
Kapsam teorilerinin sonuncusuysa Douglas McGregor'un X ve Y teorisidir. Bu teoriye göre yönetim anlayışları geleneksel olan X ile insan ilişkileri yaklaşımına dayanan Y kuramlarından oluşur. Her yönetici bu iki yaklaşımdan birini seçerek bireyleri motive etmeye çalışır. X kuramının varsayımına göre insanlar çalışmayı sevmez, bu nedenle de çalışanlara güvenilmemelidir. Çalışanların motivasyonu korkutma, kontrol ve ekonomik araçlarla sağlanır. Y kuramına göre insanlar yaratılışları gereği tembel değildir ve çalışmayı ister. Motivasyon için kontrol yerine insanların yaratıcılıkları teşvik edilmelidir. Kapsam teorilerinden sonra şimdi de süreç teorilerini ele alalım. Vrom'un beklenti teorisi, eşitlik teorisi ve Edwin Luke'un amaç teorisi olarak üç süreç teorisinden söz edebiliriz. Vrom'un beklenti teorisi üç temel kavrama dayanır. Bu kavramlar çekicilik, araçsallık ve beklentidir. Beklenti bir kişinin çabası ve performansı arasındaki algıladığı ilişkiyi ifade eder. Kişinin çabası arttıkça performansının yükseleceğine inanılır. Araçsallık kişinin performans ve ödüllendirme arasındaki ilişkiyi, çekicilikse bireyin belirli bir sonucu isteme derecesini yansıtır. Teoriye göre motivasyonu anlayabilmek için sadece amaçlar değil, aynı zamanda kişiyi umduğu sonuca götürecek araçlar da önemlidir. Süreç teorileri kapsamında ele alınan diğer bir teori de Stacey Adams tarafından ortaya konulan eşitlik teorisidir. Bu kurama göre kişinin iş başarısı ve tatmin olma derecesi çalıştığı ortamla ilgili olarak algıladığı eşitlik veya eşitsizliğe bağlıdır. Adams'a göre iş doyumu kişinin algıladığı girdi çıktı dengesine göre belirlenir ve birey kendisinin sarf ettiği gayret ve karşısında elde ettiği sonucu aynı iş ortamında başkalarının sarf ettiği gayret ve elde ettikleri sonuç ile karşılaştırır. Edwin Luke'un amaç teorisi ise kişilerin belirlediği amaçların onların motivasyon derecelerini de belirlediği varsayımına dayanır. Teoriye göre erişilmesi zor ve yüksek amaç belirleyen bir kişi, elde edilmesi gayet kolay olan amaçlar belirleyen bir kişiye oranla daha yüksek performans gösterir ve daha fazla motive olur. Motivasyonu sağlamak için kullanılan bazı araçlar söz konusudur. Bu araçlar ekonomik, psikososyal ve örgütsel, yönetsel araçlar olarak üç başlık altında toplanabilir. Başlıca ekonomik özendiriciler ücret, primli ücret, ekonomik ve diğer mali ödüller, kâra katılma ve sosyal faydalar şeklinde sıralanabilir. Psikososyal özendirme araçları bağımsızlık, sosyal katılım, takdir edilme ve statü, öneri istemleri ve sosyal uğraşlardır. İşgörenlerin motivasyonlarının sağlanmasında kullanılan örgütsel ve yönetsel motivasyon araçlarsa kararlara katılma, yetki devri, amaç birliği, eğitim yükselme, iletişim ve fiziksel koşulların iyileştirilmesidir.
Şimdi de satış gücünde motivasyonun nasıl ele alındığına değinelim. Satış gücünün motivasyonunun sağlanmasıyla kişi işletme açısından istenilen yönde davranış değişikliği gerçekleştirir ve böylece hem kendisi hem de çalıştığı işletme açısından hedeflere ulaşması mümkün olur. Bu nedenle satış gücünün çeşitli motivasyon araçları kullanılarak motive edilmesi büyük önem taşır. Ancak motivasyon sürecinin yönetiminden önce ele alınması gereken en önemli konulardan biri motivasyonu etkileyen faktörlerin neler olduğunun tespit edilebilmesidir. Bu faktörlerin işle ilgili, örgütle ilgili, çevreyle ilgili ya da kişinin kendisiyle ilgili olduğu söylenebilir. İşle ilgili faktörlerden en önemlisi satış elemanının rolünün tam olarak belirlenmemiş olmasından kaynaklanır. Bu nedenle yaşanan rol çatışması satış elemanının motivasyonunu düşürür. Motivasyonu etkileyen bir diğer faktör ise örgüt bağlılığı ve örgüt iklimidir. Satış elemanının kendini örgütün bir üyesi olarak hissetmesi motivasyon üzerinde etkilidir. Satışçının atandığı bölge, müşterileri ve iş yükü gibi çevresel faktörler de motivasyonu etkileyebilir. Evet, son olarak kişisel faktörler olan satış elemanının yaşı, kişilik özellikleri, ailesi motivasyon üzerinde etkilidir diyebiliriz. Satış gücünün motivasyonunu düşüren faktörler arasında ise işin belirsizliği, işteki dengesizlikler, yönetimdeki yetersizlik, yetersiz çalışma koşulları, ödül ve ek gelirlerdir. Satış gücünün motivasyonunu sağlamak için motivasyon araçlarından faydalanılır. Satış elemanlarının motivasyonunda en çok kullanılan araçlar satış yarışmaları, satış toplantıları, satış eğitim programları, terfi fırsatları ve teşvik programlarıdır. Motivasyon sağlamada önemli olan bir diğer konu ödüllendirme konusuna göz atalım. Satış elemanlarının yalnızca ücret, maaş, prim gibi parasal ödül ile yetinmedikleri bilinen bir gerçektir. Satışçıların eğitimi, elde ettikleri statü, ek sosyal haklar da parasal ödüller kadar önem taşır. Belli bir ücreti alan satışçı bu noktadan sonra parasal olmayan ödülleri önemser. Bu nedenle satış yönetimi parasal ve parasal olmayan ödülleri kapsayan bir ödüllendirme planı hazırlamalıdır. Genel olarak satış gücünün ödüllendirilmesi finansal ödüller, terfiler, takdir etme, başarma, kişisel gelişim fırsatları sağlama ve iş güvenliği olarak sıralanır. Finansal ödüllendirme, maaş, komisyon, ikramiye, ihtiyaçların karşılanması gibi parasal ödüllendirme araçlarını ifade eder. Terfi, başarma, kişisel gelişim fırsatları, iş güvenliği gibi sıraladığımız ödüller ise parasal olmayan ödüllerdir. Telefonda satışta en çok kullanılan ödül sistemi ise maaştır. Çalışanlar belli çalışma saatleri karşılığında saat başına ya da haftalık önceden belirlenmiş maaş alırlar. Tele satışta satış elemanları satış başına ücretlendirilirler. Tek başına komisyona dayalı bir ödüllendirme sistemleri yoktur. Telefonla satış işinde pek çok satış elemanı ikramiye sistemiyle de ödüllendirilir. İkramiye sabit bir oranla ya da satışların yüzdesi şeklinde hesaplanabilir.
Birçok satış elemanı residüel denen bir sistemle ödüllendirilir. Residüel bir komisyondur ve satış elemanı bir müşteriye bir ürün sattığından bu müşteri yaptığı her alımda satış elemanı komisyon almaya devam eder. Özetle tele satışta genel olarak maaş, ikramiye ve komisyondan oluşan bir ödül sistemi kullanılır. Pek çok deneyimli tele satış elemanı için ideal ödül planı maaş artı komisyon ve ikramiyedir. Evet arkadaşlar, satış yönetimi ve telefonda satış programımızın motivasyon ve ödüllendirme konusunu tamamlamış bulunuyoruz. Bu bölümümüzde motivasyon, motivasyon araçları, satış gücünün motivasyonu, satış gücünün ödüllendirilmesi ve telefonda satışta konularını işledik. Bir sonraki bölümümüzde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.